Hayırdır inşallah.
İtaatkar bir köle, neler geçiyor aklımdan. Tövbe tövbe.
Ne diyorsun? Sen kaldı. İnşallah çıkamaz da sürüm sürüm sürünür vallahi. Başka bir şey söyledim mi?
Ne olur beni de alın.
Çok acıdı mı?
Çok.
Ha.
Allah'tan zayıfsın da o kadar merdiveni indirebildin. Fıtık olmadan. Ama insaf et. Bir dahakine bu odaya yakın bir yerde içersen en azından ben de o kadar merdiven çıkmamış olurum, inmemiş olurum. Ya yok benim yakınım makınım değil ya. Ne karar verirsen ver ben senin arkandayım.
Benim herif bir zombi.
Donör ben olacağım.